Size bir şey anlatacağım. Bir gün ilkokul öğretmenimiz sordu. Büyüyünce ne olacaksınız dedi. O gün karar verdim. Mutlu olacağım. İleride kocaman bir ailem olacak. Çocuklarım, hatta belki torunlarım. Musmutlu olacağım dedim. Mutlu öleceğim dedim. Ama buna izin vermediler. Adamın biri beni katletti.
Son 12 yılda 3003 kadın şiddete maruz kaldığı için hayatını kaybetti. Çünkü kadından korktular, kadının insan olduğunu unuttular. Kadına şiddet tesadüf değildir. Cumhuriyet Halk Partisi Etimesgut İlçe Başkanlığı.